PlayStation 4'te kendi yaptığım bir oyun var. O da Mortal Kombat arkadaşlar. Mortal Kombat'ta Mortal Kombat ne ya? Mortal Kombat ne ya? Mortal Kombat'ta kendi yaptığım bir tane mod var. O modda da Mortal Kombat XL alabilirsiniz. Direkt kendi kendine bakın. Şu an sizde bir tek Sub-Zero bir de Scorpion açılması lazım arkadaşlar. Ama bir giriyorsunuz, bakın göstereyim. Bir giriyorsunuz, karşınıza çıkan tüm karakterler açık. Alien açık, Jason açık, sonra Predator açık, bu açık, hepsi var. Goro açık, bu açık, bu açık, bu karakter açık, bu açık, bakın göstereyim. Bu açık, Boray Çoğazı açık ve de bu açık, Temur ve bu açık. Ama ben burada bakın bir mod yaptım, o modu göstereceğim. Buraya gidiyorsunuz, açap diyorsunuz, böyle. İlk bir kere aşağı iniyorsunuz, bir kere daha, bir kere. Faksiyon diye bir şey yazıyor. Faksiyon. Invasyon boss. Çok güçlü, hiç yenemezsiniz bile. Scorpion'u alıyorum. Scorpion'un karakterini. İnvasyon yok. Gold Scorpion yapayım bari.
Scorpion.
Gold Scorpion yapıyorum. Ve böyle ışınlanabilir. Işınlanabiliyor. Sonra çok güçlü. Bakın. Buz bazen buz oluyor. Bazen Cybrax oluyor. Bazen Sector oluyor. Bazen de Smokey oluyor. Bakın göstereyim bakın. Başladı ve bir tane Smokey geldi bakın.
Round 1.
Bunu yenmeniz çok zor. Bakın gördüğünüz gibi ben yaptım bunu. Çok zor. Yenemiyorsunuz. Ben bile yenemiyorum. Kendim yaptım, yenemiyorum. Bakın. Buna vurmayacaksınız. Bunun vuruşlarından kaçacaksınız. Saniye bittikten sonra bu ölecek. Ama sizin ölmemeniz lazım. Çok güçlü. Bakın. Bakın. Mesela ben ölmedim. Saniye bitti. Tam bir canda yırttım. Ölmedim. Bir canda yırttım. Yırttım.
Invasion Boss wins.
Bir canda yırttım. Onun canı benden daha fazla. Benim canım bir. Ve ben ölüyorum. Çünkü saniye bitti.
Yani canınız fazla kalması gerekiyor. Onun vuruşlarından kaçacaksınız. O da nereye vuracağını şaşırıp şaşırıp böyle sağa sola bakacak. Ondan sonra da onun canı az, sizin canınız fazla. O ölecek, siz kazanacaksınız. Sonra Sub-Zero Smoky özel kostümünü alacaksınız. Bakın tekrar diyeyim. Çok zor gerçekten. Kendim yaptım harbi zor yani. Bakın geliyorsunuz.
Round 1. Fight.
Allah Allah. Çok zor yani. Vuruşlarından kaçmak temeli çok zor yani. Adam filan fırlatıyor. Sonra canım hep gidiyor. Ne oluyor bilmem. Bir şey fark edemiyorum. Öldük işte. Yine öldük yani. Ha, brutality yaptı bize arkadaşlar. Tam bir saniyede brutality yaptı yani. Tam bir saniye kaldı.
Triborg wins.
O kadar hızlı ki. Neredeyse bitiyor. Bir saniyede hemen bir tane brutality atıyor. Yani o kadar hızlı bir karakter yani.
Invasion Boss wins.
Çok zor. Invasyon boss. Select Fighter diyeyim. Smoky olacağım onun gibi. Ama o bazen boss oluyor. Şey oluyor. Buz oluyor. Ben de mi buz olsam? Hadi ben de buz.
Sub-Zero.
Aynen. Bu sefer buz olanı geliyor arkadaşlar. Bakın buz gelecek. Buz. Buzlu olanı. Bakayım. Gelsin. Yok lan, bu sefer Cyrax geldi.
Round 1. Fight.
Cyrax geldi bu sefer. Ama bu kaçamıyor. Bu nasıl kaçıyor? Bir dakika, buldum ya. Buldum ya. O yapamıyorum ki. Neyse canım azmış. Cyrax canımı götüremiyor. Ben onu buz yapırsam. Nasıl buz atıyor bu? Nasıl buz atıyor? Bu nasıl buz atıyor? Buz buz.
Triborg wins.
Buz atsam var ya. Kazanacağım. 1000 kere buz. Çözüldü buz.
Invasion Boss wins.
Çözüldü buz at. Çözüldü buz at. Çözüldü buz at. Çözüldü buz at. Kazanırdım. Ama vallahi attırmıyor ki, bir de bilmiyor.
Round 1. Fight.
Ne hangi düğmeyle, çünkü aynı Mortal Kombat'ın düğmeleriyle yaptım oyunu, o yüzden ben kendi bildiğim düğmeleri koymadım, keşke yapsaydım. Benim istediğim geri ileri kare. O zaman atsa. Bak böyle yapıyor. Geri ileri kare. Ya da ben fırlatanı almadım mı? Fırlatıyor da anladım anladım anladım. Dur böyle. Aa dur ya.
Triborg wins.
Başlangıçta
Invasion Boss wins.
Tamam, anladık Invasion Boss. Bunu bakın gösteriyor burada, 100 coin almışım çok durmadığım için. Ama anladım bir sefer.
Round one, fight!
Fırlat fırlat. Fırlat fırlat. Alo, kime diyorsun? Alo. Lan. Oha, alttan eğildi. Ya of, ne kadar. Lan. Bir dur la. La bir dur. Öldüm zaten. Atsam bile öldüm. Atsam bile öldüm.
Triborg wins. Flawless victory.
Flawless Victory yani. Zaten her zaman Flawless Victory alıyor.
Invasion Boss wins.
100 coin tabi alacağım. Çok zor yani. Normalde babam bir kere 300 coin filan almış.
Round one, fight!
Lan vuramıyorum, vuramıyorum. Alo, kime diyor? Alo, kime diyor? Vurma lan. Kime diyor? Alo, alo, balim bir saniye geçsin, o zaman ölün. Bir dakikada öldük la. 2 dakikada öldük la.
Triborg wins. Flawless victory.
Yine Flawless Victory, hiç vuramadım bile.
Invasion Boss wins.
Arkadaşlar harbi çok acayip fena ya. Invasion Boss. Çok fena yani. Ben neredeyse kazanacaktım bir tanesinde Goro. Ama yine yakalıyor yani.
Triborg.
Ben havadan uçuyorum. Bir dakika. Ben Triborg'u seçmeden önce gördüğünüz gibi ilk buz hali var. Açıyorum.
Triborg.
Gidiyorum. Smokey, L2, 7T2 oluyor. Ama şu an Sub-Zero L2 TL oluyor.
Triborg.
Yani bunu almaya çalışacağız.
Bakın
Round 1.
buz olanı, bakın.
Fight!
Bundan size bahsettim. Size bundan bahsettim bakın. Buz buz görüyor musunuz? Buz. Yani inanılmaz, anlayamazsınız nasıl şey yapıyor yani. Çok güçlü bakın. Hiçbir şey yapamıyorlar. Ne yap lan? Nasıl yapıyordu hareketi? Havadan iniyordu var ya. Aha. Aha. Aha, bir şey fark ettim.
Triborg wins.
Hop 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 hop. Anladınız mı? Bence anladınız. Hop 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 hop.
Invasion Boss wins.
Anladınız kesin. Ellerimi şaplatıyorum bak. Hop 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 hop. Hop. Kung fular kim yapar? Hop. Kung fular yapar bu hareketi. Hop. Ellerini birbirine çarptırır. Sonra ne yapar? Hay o bir şeyler der. Havada uçar. Onu yapıyor ve tabii ki de kaçıyor.
Round 1. Fight!
Ay. Hani kaç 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 kaç, yönünü bulamayacak. Lan kaçamıyorum ki, çok hızlı. Kaçamıyorum. Kaç la, kaç kaç. Alo, uzaktasın, kaç yani. Heh, şöyleymiş ya. Ben de hareket unutuyorum.
Triborg wins.
Başka moda gireceğim. Bu çok zorlu bir mod çünkü. Ya yapmasaydım keşke, çok zor. Harbi zor yani.
Invasion Boss wins.
Yani keşke öyle bir boss yapmasaydım. Herkes çıldırıyor bu arada. Herkes çıldırıyor. Şu an daha yeni olduğu için çok kişi oynamıyor. Koleksiyon. Koleksiyon yerine gelebilirsiniz. Burada benim normalde sizde koleksiyonlar sıfır olması gerekiyor arkadaşlar. Ama benim yaptığım modda her şey açık. Tüm koleksiyonlar var. Birinci, ikinci, üçüncüdür. Üçüncü, dördüncü, beşinci yok galiba. Bilmiyorum, koymadım ne. Sonra extras dediğimizde böyle bir yer var. Karakterimizin görünüşünü. Sonra add players. Bakın. Bakın. 1 player, 2 player, 3 player, 4 player, 5 player falan oynayabilirsiniz. Sonra buraya bir şey koydum.
This is the Mortal Kombat Faction War.
Video.
You will now join one of five factions comprised of Mortal Kombat X players from around the world in a persistent online battle for Earthrealm supremacy.
Sesini kıstım da çok sesim duyulmuyordur kesin az önce.
By simply playing Mortal Kombat X, you contribute points to your faction.
Bakın. Böyle reklam falan koydum İngilizce.
After each war, the faction with the highest score is crowned Faction Champion, earning rewards for all of its members.
Türkçe altyazı ama koyma, ama açmadım. Şu an siz açabilirsiniz Türkçe altyazıyı.
Bakın vuruyor. Ve kalbi çıkıyor.
Faction kill.
Yani de kalbi çıkıyor. Faction kill. Credits. Ha, oyunun sonu arkadaşlar. Oyunun sonuna X'e X'e tıkladığınızda bir şey olmuyor arkadaşlar. Oyunun sonu. Tıklıyorsunuz, bir şey olmuyor. Yani bir şey olmuyor. Tıklıyorsunuz. Tüm karakterleri falan gösteriyor. Yapımcıyı falan gösteriyor. İşte Mortal Kombat'ın yapımcısı benim. Ben de yazım modu yapan diyor. Somer Ramis. Kanalına abone olmayı unutmayın. Koleksiyon. Bunları yaptık. Bunları gösterdim. Options'u ben yapmadım bu arada. Bu arada War Tower'da bilinmeyen karakterler şu an açık değil. İnvasyon boss'u yendikten sonra açılıyor. Ama kimse invasyon boss'unun videosunu çekmemiş. Çünkü invasyon modunu ben yaptım tabii ki de. Ama invasyon gerçek modunda arkadaşlar. Bu invasyon boss'u yerine başka bir at var. O at da Baraka Kulesi. Baraka Kulesi'ni yendikten sonra War Tower, yani eski karakterleri açıyor. Yani benim modum şu an invasyon boss. Ben onu koydum. İnvasyon boss'u koyduktan sonra burada hem Baraka hem başka karakterler falan açabilirsiniz. Ben tabii yenemiyorum. Belki siz yenersiniz. Challenge faction.
Choose your faction.
Lin Kao. Dragon. Dragon galiba Kano'nun. Bura ne? Buranı bilmiyorum. Biz buyuz şu an. Liu Kang'in tarafını tutuyoruz. Bakın bu açılmıyor. Datayı gösteriyor sadece. Hani hangi karakter olacaksınız onu size gösteriyor gördüğünüz gibi. Scorpion mu? Sonra burada başka kişiler var. Sergi S diye bir şey. Ama biz tabii ki de şu an Boraycho'nun şeyindeyiz. Ve burada Invasion Towers, yani invasyon boss'unun invasyon kulesi var ama çok kolay, ben yendim. Invasyon Farbak'ta neydi ya, unuttum, basayım. Aynen. Orası da invasyon boss'u yendikten sonra yine açılıyor.
Sonra Tower, Single Fight, Story, Story işte Story Mode. Neredeyse aynı. Bir tek karakterler açık. Tüm karakterler, tüm şeyler ve tüm hazineler açık. O kadar. R1'e bastığınızda da arkadaşlar R1'e basın, size hemen buraya ışınlıyor. Birkaç kere bundan bir tanesini oynasak mı? Bu ne? Dice Horse. 10 die. 6 die sonra. 6 die sonra okuyorum şu an ne olacağını. Ben onları yapmadım. Mortal Kombat'ın şeyleri diyor işte. Select Towers, Select Towers. Select Towers diyorsunuz. Ve buraya geliyorsunuz. Skip diyorum. Open not Jax. Dın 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 dın. Ve biz Reptile olduk. Karşımızda da Jax.
Round 1, fight.
Hemen Jax'le savaşalım. Ora! Ra! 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 Allah! Ra! Ra! İstediğiniz tüm, eğer sizde Mortal Kombat'ta açık değilse bu bir sürü karakter, hemen ekstra size karakter açımı Mortal Kombat benim hilemde ekstra, Allah ekstra. Hatta ben mobil Mortal Kombat da yaparım. Biliyorsunuz mobil Mortal Kombat var. Ben de bir tane yaparım. Ben de bir tane. Telefonda sonuçta biliyorum. O uygulamayı söylerim. Hesabıma katılın.
Round 2, fight.
Adınızı ben yapın. Benim şey yapın. Sonra benim şeyi kontrol edebilirsiniz. Oyunlarımı. Benim oyunlarımı yenilendirebilirsiniz. Sonra benim oyunumu şey yaparsınız. Benim oyunumdaki şeyleri oluşturursunuz. Benim hesabıma girersiniz. Hesabım için grup diyorsunuz. Sonra şey yaparım. Başka bir videoda söylerim. Zaten yendik direkt. Hemen böyle. Karakterleri çok tanımak isterseniz böyle fatality falan yapın. Karakterlerin fatality'lerini öğrenin. Eğer karakteriniz yoksa bu moda gelip de.
Reptile win.
Sonra savaşın birkaç kere.
Fatality.
Öldürün böyle fatality falan yapın. Öğrenin bu karakterleri, oynayın.
O zaman artık normal kendi Mortal Kombat'ınızı silin.
Assassin battle.
O zaman da normal Kombat'ı silin arkadaşlar. Normal Mortal Kombat'ı silin. Benim Mortal Kombat'a dalın. Çok eğlenceli.
Round 1.
Ve artık neye geldik söyleyeyim. Çok güçlü bir tane Sun God. Çok güçlü. Bunu yenmek imkansız neredeyse. Ben yenerim. Bakın. Bu çok güçlü. Bunu yenemezsiniz arkadaşlar. Ama ben yenerim. Hop. Vuracağım tokada. Kemiğini kırıyorsunuz. Ben tabi görünmez oldum. Kıramadım. Bak oraya adam gidiyor, canı doluyor. O sarı şeye sakın adamı itmeyin. Ben indim. İttim bu arada. Çok güçlü bakın. Yenemiyorsunuz. İmkansız. Hop. Tabii ben yenemedim yani. Yenemedim bak. Yendim bu arada. Bunu yenmeniz gerekiyor. Yendikten sonra ne yapacağınızı galiba hatırlamıyorum.
Round 2. Fight.
Güçlendi bakın. Şimdi sinirlendi, artık daha hızlı oynuyor. Ama benden kimse iyi hızlı oynayamaz. Bir tek babam benden iyi oynar. Hop. Ama bu bilgisayarlar kolaycık. Geliyor bak. Babam benden iyi oynuyor. Dayım da iyi oynuyor. Püskürterim. Uzaktan püskürterim. Hop. Ya of! Bu sefer öldük.
Your sacrifice honors Final round.
Şu an oynadığı arkadaşlar bilgisayar.
Fight.
Bilgisayar. Şu an gerçek bir adam değil bu. Bilgisayar otomatik işte şey yapıyor. Savaşıyor otomatik yani. Hatta oyun kendisi savaşıyor diye düşünün. Oy öyle bir şey. Ve gördüğünüz gibi adamı yenip finishimi de yapıyoruz.
Finish him.
Ve yine adamı öldürüyoruz. Hop.
Reptile wins.
Ben her zaman yenerim.
Fatality. Assassin defeated.
Fatality modern. Coins verdi bana. Bu arada siz de alın bunları yani. Bakın. Gördünüz mü ne yaptım?
And how are we today?
Yenilmeyen boss'u yendim. Aa, aynı yerde savaşıyor.
Round 1. Fight.
Savaşmıştık o yerde. Al, ama bu güçlü çok.
Valla. Valla. Lan. Geliyor. Valla. Bu ne? O kadar. O kadar kolay. Öldürüyorum şu an. Reptile wins.
Round 2.
Reptile wins.
Fight!
Allah. Ha. Ra. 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 Allah. Bu arada insanlar bir aydan beri şey diyor. Mortal Kombat 12'nin hilesini yapar mısın? Mortal Kombat 12 yapar mısın diyor.
Finish him!
Telefon mobil. Onu diyor. Bir aydan değil tabii ki de. Bir aydan beri demiyor tabii ki de. Yine aynı fatality yapıyoruz. Bir başka fatality falan mı yapsak ya? Bundan sonrası bakın başka fatality yapacağım.
Reptile wins. Fatality.
Bu arada fatality'ler her zaman açık olmuyor. Sadece en fazlası 3 fatality açılıyor arkadaşlar. Modda öyle yaptım. Öyle yapabilirdim. Daha fazlası yoktu çünkü. Öyle yapabildim. Zaten öbür her şey Mortal Kombat'ın aynısı. Bir tek böyle değişik bir tane. Tüm karakterler açık. Tüm öbür şeyler açık.
Face me, Zaterran.
Ve de değişik bir boss'lu. Değişik özel şeylerle dolu.
I know your talent as
Round 1.
Değişik değişik şeyler yaptım.
Fight!
Öyle bir şey. Değişik kuleler, değişik şeyler, değişik kuleler, değişik adamı dövüyoruz. Peki. Çok kolay. He. He. Hemen ikinci fatalitimize bakıyoruz. İkinci fatalitimiz de kolaymış. Öldü zaten. Reptile wins. Vah. Hı.
Round 2.
Kızıyor.
Fight!
Nasıl öldürürsün beni ya? Ben çok güçlüyüm diyor. Ve öldürüyorum. Ay. Wow. Ha evet, kulağım. Kulağım rüzgar şeymiş harbi.
Mavi. Ve fatality'yi yapıyorum. Yaptım. Evet, ben bunu biliyorum. Öbürkü yeni fatality miydi? Sanki sadece bu fatality vardı. Evet. Yeni fatality az önce yapmıştım.
Reptile wins. Fatality.
Dur babamla birlikte oynayalım bir de. Bay bay.
Kapatma niye?
Hı?
Niye kapattın?
Hı?
Niye kapattın? Rezil olacaksın diye mi?
Hı?
<laughs>